Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Sadakallahu lazim. Allahu Teala ayet-i kerimede öyle buyurmaktadır. Hiç şüphesiz namaz müminler üzerlerine vakitleri belirli bir farzdır. Kıymetli kardeşlerim, bu ayet-i kerime ile ümmet-i Muhammed'e, bizlere namaz farz kılınmıştır. Bizlere namaz hediye edilmiştir. Günde 5 defa. Evet, namaz bizim için hediyedir. Resulullah Efendimiz öyle anlatıyorlar. Allah Zülcelal 7 kat gökleri yarattığı zaman hep katlar arasını meleklerle doldurdu. Ve bu meleklerin görevleri namaz ibadetinin bölümlerini yerine getirmek. İşte kimisi rükuda, kimisi secdede, kimisi kıraat okuyor. Bu şekilde. Ve Allahü Teala bu meleklerin hepsinin ibadetlerini topladı, bir araya getirdi ve biz ümmeti Muhammed'e hediye etti. Bize düşen de bu hediyeyi layıkıyla yerine getirebilmektir. Bakınız, namaz ibadetinin dünyada insanlara çok büyük faydası vardır. Ruhun, bedenin, kalbin temizliğine vesiledir. Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerinde "Meselü salavatil hamsi kemeseli nehrin cari gamrin" ila ahiraya hadis-i şerif devam ediyor uzunca. Mana olarak 5 vakit namaz sizden birinizin evinin önünden suyu bol, tatlı akan bir nehir gibidir. Sizden biri o nehre girse günde 5 defa, böyle bir kimsenin üzerinde kirden eser kalabilir mi buyuruyor. İşte bizler de günde 5 defa namaz ibadetini hakkıyla, layıkıyla yerine getirebilirsek bizlerde de maddi ve manevi hiçbir necaset, hiçbir kirlilik, kalbimizde gram olsun böyle kirlilik kalmaz kıymetli kardeşlerim. Yine namaz ibadeti dünyada çok büyük faydaları olduğu gibi ahirette de bakınız Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerinde evvelü mâ yuhâsebu bihil abdi yevmel kıyameti es-salâh fe in salahat salaha lehu sair amelihi ve in fesedet fesede sairu amelihi. Sadaka Resulullah. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki hadis-i şeriflerinde kıyamet günde insan ilk namazdan hesaba çekilecek. Namaz hesabı salahat, salih olursa, yani namaz hesabını verebilirse kolay bir şekilde sairu amelihi. Diğer amellerinin tamamını, yani diğer işlerinin ne kadar yaşadıysa, ne kadar işleri güçler yaptıysa hepsinin hesabı kolay olacak. Ama kul namaz hesabını veremezse Allah muhafaza, işte o zaman diğer hesapları vermek de zor olacak. Kıymetli kardeşlerim, Allahü Teala bize vermiş olduğu bu günde 5 vakitlik hediyeyi hakkıyla, layıkıyla yerine getirmeyi nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.